Cennete koşarsa, koştukça adam orada bakacak böyle. Ahmet giriyor, Mehmet giriyor, Fatma giriyor, Ayşe giriyor. Ben neden giremiyorum diye. Neden giremiyorsun? Çünkü dünyada amel etmedin. Dünyada Rabbine karşı geldin. Dünyada nerede sabah orada akşam dedin. İze gannu ganneyna. Rakasu rakasna. Şırbu şıribna. Oynadılarsa oynadık. İçtilerse içtiler. E böyle yapan olan bir kişi cennete girer mi? Belki de La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kalbinde var olduğundan dolayı girer. Ama neyden sonra? Kömür olduktan sonra, azap çektikten sonra Rabbim Tebareke ve Teala sırf kalbinde iman olduğundan dolayı onu cennete girdirecek. İşte cennete girmenin en önemli yolu işte bu Ramazan ayı ve Ramazan günleri. En güzel bir şekilde bunları değerlendirelim. Dolayısıyla burada dediğimiz gibi orucumuzu kesinlikle tek başımıza kaldığımız zaman gidip su içip de anne ben oruçluyum demeyin ha. Çünkü anneniz görmüyorsa sizin Rabbiniz sizi görüyor. Aman ha. Çünkü cehennemde akrepler var, yılanlar var, vahşi hayvanlar var. Allah korusun ya Rabbi. Anne seni görmüyor, baba seni görmüyor. Anne ben oruçluyum. Ondan sonra gidip su içersen annen seni görmüyor. Ama ondan daha büyük olan Rabbin seni görüyor. Buyur. Tabi Rabbimiz görüyor. Allah Tebareke ve Teala zifiri karanlığın, simsiyah karıncanın, siyah taşının üzerinde sesini ve yürümesini Allah görür. Öyle Allah'ımız var. Öyle bizim Rabbimiz var elbette. E anne ben oruçluyum. Ama o bir tarafta su içersen annen görmeyebilir, baban görmeyebilir. Ama senin Rabbin görüyordur. O açıdan ey kulum gel bakalım. Orada cehennemde akraplar, yılanlar, vahşi hayvanlar sana saldırırsa orada hali ne olur? Ha, o zaman nedir? Annemizin babamızın kıymetini bilelim ve bu ayda en güzel bir şekilde Ramazan ayımızı, ayımızı geçirelim. Bakınız dediğimiz gibi nice insanlar var, kardeşlerimiz var. Geçen sene bizdeydi ama neredeler? Toprak altındalar. Öldüler değil mi? يَنْتَظِرُونَ الْبَعْثَ وَالنُّشُورِ. Dirilecek gününe beklemektedir. Ama kim bilir belki bu Ramazan bizim son Ramazanımız olabilir. Dolayısıyla en güzel bir şekilde orucumuzu yapalım. Ve dikkat edin, bir şeye ee, değinmek istiyorum. Orucunuzu açtığınız zaman annenize babanıza dua etmeyi unutmayın.
Özellikle Allahümme erham ümmi, Allahümme erham ebu ya Allah. Ya Rabbi onları hidayet eyle ey Allah'ım. Onları Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbi. Dua edin. Dua edin ki yarın Rabbim Tebareke ve Teala duanızı kabul eder ve Allah Tebareke ve Teala orada annenize, annenize babanıza belki en üst mertebede yapar sizin duanızla. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber veriyor. Orada mahşerde anne baba gidecekler, bakacak ki ya Rabbi ben bu kadar iyiliği yapmadım. Nereden geldi bu iyiliği ey Allah dediği zaman diyecekler ki orada melekler bistiğfari veledekilek. Çocuğunuzun size yapmış olduğu istiğfardan dolayıdır. Dolayısıyla bizi yoktan var eden Yüce Rabbim Tebareke ve Teala yarattı ve gaye kulluk ibadettir. Ve bu Ramazan ayında aynı şekilde hikmeti nedir orucun? Aç kalmak değil. Yani böyle miskinlerin halini görmek değil, susuz kalmak değil. Nedir? Takva ve günahlardan korunmaktır. Eğer karnımız